Merhaba sevgili izleyenim. Akrep ve Terazi burcu arasındaki uyum zodyakta orta derecede uyumlu bir burç eşleşmesidir. Her iki burç da sosyal ve çekici kişilik özellikleri sergiler ancak burçların bazı farklılıkları da yok değildir. Ruhsal uyum açısından ele aldığımızda Akrep burcu insanları derin ve gizemli bir aura ile çevrilidir. Terazi burcu insanları ise daha açık ve sosyal bir yaşam tarzı benimser. İki burç arasındaki uyumlu bir ilişki için Akrep burcu insanlarının Terazi burcu insanlarının sosyal becerilerini takdir etmesi ve Terazi burcu insanlarının da Akrep burcu insanlarının derin ve analitik düşüncelerine açık olması gerekmek. Duygusal uyum açısından ele aldığımızda Akrep burcu insanları yoğun ve derin duygulara sahipken Terazi burcu insanları daha dengeli ve uyumlu duygusal bağlar kurmaya yöneliktir. Ancak her iki burç da sadık ve birbirine bağlıdır ve bu da uyumlu bir ilişki için çok önemli. Akrep burcu insanlarının duygularını ifade etmeleri ve Terazi burcu insanlarının da duygusal bağlılık konusunda anlayışlı olmaları iki burç arasında uyumu arttıracaktır. Cinsel uyum açısından ele aldığımızda Akrep burcu insanları yoğun ve tutkulu bir cinsel hayata sahiptirler ve cinsel ilişkilerinde güçlü bir bağ kurmaktan hoşlanır. Terazi burcu insanları ise cinsel hayatlarında daha dengeli ve uyumlu bir yaklaşım benimser. İki burç arasındaki uyumlu bir ilişki için her iki tarafında açık, dürüst bir iletişim kurması ve birbirlerinin ihtiyaçlarına saygı göstermesi gerekmektedir. Sonuç olarak Akrep ve Terazi burcu arasındaki uyum düzeyi orta seviyededir diyebiliriz. Her iki burç da sosyal, çekici ve sadık kişilik özellikleri sergiler. İki burç arasındaki uyumlu bir ilişki için her iki tarafında birbirlerinin ihtiyaçlarına saygı göstermesi, açık ve dürüst bir iletişim kurması ve duygusal bağlılık konusunda anlayışlı olması gerekmektedir. Cinsel açıdan Akrep burcu insanları yoğun ve tutkulu bir cinsel hayata sahipken Terazi burcu insanları daha dengeli ve uyumlu bir yaklaşım benimser. İki burç arasındaki uyumlu bir cinsel ilişki için her iki tarafın da ihtiyaçlarına saygı göstermesi ve açık bir iletişim kurması gerekmektedir. Sevgiyle kalın dostlarım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.